Arkadaşlar herkese merhabalar. Bugün kışlık hazırlıyoruz. Patlıcanımız var. Görmüş olduğunuz gibi kırmızı biber, kapya biber ve normal biberlerimizi yıkadım ve doğradım. Patlıcanlarımız kızarıyor. Şimdi sizlere bir ürün anlatacağım. Şu elimde görmüş olduğunuz rakete benzeyen bir ürün. Şöyle. Bunu ben bu 1 milyoncular var ya, oradan aldım. Çok da güzel bir ürün. Önceden yağ sıçratma olayımız vardı. Bütün duvarlara geliyordu. Hatta böyle yerlere falan. Ben bu ürünü aldım. Çok da memnunum. Kızartmaların üzerine şu şekilde kapatıyorum. Bu şekilde kapattıktan sonra böyle artık yağ sorunumuz kalmıyor. Böyle kendiliğinden kızarıyor ve ocağımız batmıyor. Uygun da bir fiyatı var. 10 TL gibi. Bunu alın derim. Gerçekten çok büyük bir kolaylık. Şu şekilde tavaların üzerine kızartma yaptığınız zaman çok da memnun kalacağınız bir ürün. Dediğim gibi patlıcanlarımı tuzlu suda beklettim. Bir yarım saat kadar yağ çekmemesi açısından. Daha sonra onları kızarttım. İkinci postam kızarıyor. Ardından biberlerim, kapya biberlerimi de kızartacağım. Daha sonra hepsini karıştıracağım. Karıştırdıktan sonra poşetleme işlemine geçeceğim. Daha sonra buzluğuma koyacağım. Kışın dediğim gibi arada böyle yazı hatırlamak için misafir geldiğinde meze olarak üzerine yoğurtlu sarımsaklı olarak ya da domates soslu sarımsak dökebiliriz. O şekilde de misafirlerinize sunabilirsiniz. Kendiniz yiyebilirsiniz. Pratik oluyor. Güzel bir lezzet. Bugün onları hazırlıyorum. Daha sonra işte dediğim gibi soğuduktan sonra harmanlayacağım hepsini. Daha sonra buzdolabı poşetlerine koyup buzluğumuza yerleştireceğiz. Kışın pratik oluyor. Daha sonra da bu görmüş olduğunuz biberleri küçük küçük doğrayacağız. Kapya biberleri de küçük küçük doğrayacağız. Bunları da buzluğumuza koyacağız elimizin altında. İşte bulgur pilavına veya tavuk yemeklerine. Bunları tabii küçük küçük doğramamız gerekiyor. Ben şimdi kızartma yaptığım için bunlar biraz büyük. O yüzden onları daha küçük doğrayıp buzdolabı poşetlerine koyup Daha sonra buzluğumuza yerleştireceğiz. Poşetlerin içinden alıp dediğim gibi bulgur pilavımıza, çorbalarımıza kullanacağız. Çok da güzel oluyor. Dediğim gibi ben bunları denedim. Denemediğim bir şeyi zaten sizinle paylaşmam. Çok da pratik olduğunu gördüm ve aynı lezzeti verdiğini gördüm. O yüzden dediğim gibi bunları hazırlayacağız, paketleyeceğiz, dolabımıza koyacağız. Evet. Bu şekilde ara ara karıştırıyoruz. Tuzlu suda bekletmemizin sebebi patlıcanı, eğer tuzlu suda bekletmezseniz direkt yağ çeker. Yağ çekince de çok ağır bir tat olur. O sebepten bir yarım saat. Evet, kurtarıcımız da geldi. Kapağını kapatıyoruz. Ve bu şekilde kızartmaya devam ediyoruz. Evet, patlıcanlarımız oldu. Bunları da görmüş olduğunuz gibi büyük genişçe bir leğenin içine, altına havlu peçete serdim ki fazla yağları alınsın diye. Bunu patlıcanları harlı ateşe atarsanız daha güzel kızarıyor. Ama şimdi biberlerde daha farklı bir yöntem deneyeceğiz. Onu da şimdi sizlere göstereceğim. Evet. Biberlerimiz. Evet, gördüğünüz gibi sıçrama yapıyor. İki postada pişireceğim ben bunları. Evet, kurtarıcımız nerede? Burada. Şöyle söyleyeyim, biberlerimizi çok fazla kızgın ateşte yapmıyoruz. Biraz altını kısıyoruz. O kendi buharıyla yumuşuyor. Yumuşadıktan sonra altını açıyoruz. Hızlı bir şekilde zaten kendiliğinden oluyor. Ama ilk önce dediğim gibi patlıcanı harlı ateşte pişiriyoruz. Maalesef biberler çok patlamasın diye, çabuk patladıkları için bunları da kısık ateşte çevire çevire Göstereceğim size şimdi. Şöyle görmüş olduğunuz gibi çevire çevire. Bakın patlama olayı yok. İlk attığımız gibi değil. Kısık ateşte şu şekilde. Bunlar yumuşamaya başladığında altını açıp hızlı bir şekilde kızartma işini yapıyoruz. Evet, herkese tekrar merhabalar. Son olarak da biberlerimizi alıyoruz. Şu olduğunuz gibi. Hepsi kızardı. Bir taraftan tek elimle alıyorum. Bir taraftan tava sallanıyor. Allah korusun. Bunların hepsi sizler için. Can dostlarım. Evet, ocağımızı kapattık. Tavamızı Allah korusun kenara aldık. Şimdi fazla olan yağları şu şekilde altındaki peçeteye şu şekilde, evet, çeviriyoruz. Evet, yağ bakın. Ne olursa olsun gene çekiyor. Şimdi bunu güzelce ne şu şekilde karıştırıyoruz. Soğumaya bırakacağız bunu. Soğumadan sonra poşetleme işlemi yapacağız. Yalnız dikkat etmeniz gereken bir şey var. Kesinlikle acele edip bunları sıcak sıcak torbalayıp poşetlere koyup buzdolabına atmıyorsunuz. Çok tehlikeli, gıda zehirlenmesi olabilir. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Bana abone olmayı unutmayın. Daha sonra öğrenci evlerine pratik yemekler yapacağım. Uygun bütçeli marketteki insertleri sizlerle birlikte paylaşacağım. Nereden kaliteli, ucuz ne alabilirsiniz diye. Beni izlemeye devam edin. Linkin altına da kaç patlıcan, ne kadar biber kullandığım konusu hakkında bilgi vereceğim. Görüşmek üzere.